İle birlikte esnaf ve sanatkarların sorunlarını kendilerine anlattım. Dolayısıyla kendilerine teşekkür ediyorum. Geldiği heyet bildiğiniz üzere hepsi genel başkan yardımcıları vesaire. Hemen karşımız bildiğiniz üzere meclis. Sorunların çözülmesi noktasında da ana muhalefet lideriyle bir araya gelmemiz gerçekten de ülkenin bugünkü koşullarında esnaf sanatkarın sorunlarını çözüm bulunacak önemli bir odak merkezinde. Kendilerine teşekkür ediyorum. Kendilerine aynı şekilde başı sağ olsun diyorum. Biliyorsunuz Manisa'mızın değerli belediye başkanı da vefat ettiler. E, hemen ayağın tozuyla konfederasyonumuzu ziyareti de bize onur verdi. İnşallah ki sorunları birlikte çözeceğiz ve esnaf sanatkarın çözülmesi gereken sorunların gecikmemesinde de özen göstereceğiz. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Haziran ayı başlarken, hatta gelirken yaklaşmakta olan Temmuz ayı ile ilgili çok önemli bir beklentiyi dile getirmiştik. Beklenti şudur: asgari ücret hem de şu an ülkeyi yöneten iktidar son seçimlerde taahhüt ettiği üzere enflasyonun tek haneli olmadığı dönemlerde yılda dört kez güncellenmeli demişlerdi. Yılda dört kez güncelleme bir yana, geçen sene bir kez bile zam almadı asgari ücret ve sadece yılbaşında belirlendi ve enflasyona karşı asgari ücretli korunmadı. Şu anda yirmi iki bin liralık asgari ücret verildiği günden bugüne TÜİK'in, yani aslında gerçek enflasyon rakamlarını yansıtmadığını vatandaşın genel kabul ettiği TÜİK'in verilerine göre dahi üç bin liranın üzerinde erimiş durumda ve Temmuz ayı geldiğinde asgari ücrete yapılan zam TÜİK'e göre bile neredeyse ortadan kalkacak. Gerçek enflasyon rakamlarına baktığınızda enflasyon canavarı asgari ücret zammını yuttu bile. Biz bu sebepten işçi konfederasyonlarını, işveren temsilcilerini gezdiğimiz gibi olası bir asgari ücret artışından hem menfi hem müsbet, hem olumsuz hem olumlu etkilenecek olan meslek grubu olan esnaflarımızı ziyaret etmek ve onlarla bunu istişare etmek, görüşmek, tartışmak istedik. Çünkü asgari ücrete yapılan zam doğrudan asgari ücretlinin cebine girecek para arttığında en olumlu olarak esnaflara yansıyacaktır. İşçide para yoksa, memurda para yoksa, emeklinin cebinde para yoksa, çiftçi ürününe iyi fiyat alamıyorsa esnafta da para yok. Esnafın en büyük sıkıntısı bu. Ama diğer yandan küçük esnaf aynı zamanda asgari ücretli çalıştıran birer işveren.
Asgari ücrete zam geldiğinde bu kadar sıkıntısı olan esnaflar ne yapacaklar? İşte bunun için bizim bir önerimiz var. Biz asgari ücretin arttırılmasını ancak küçük esnafın bu artışta korunmasını öneriyoruz. Asgari ücret arttırıldığında hepimiz biliyoruz ki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim tahsilatları da inanılmaz şekilde artıyor. Bu prim tahsilatlarının sadece dörtte biri bile bundan vazgeçilip esnafa ve işverene destek olarak sunulduğunda sorun neredeyse kendiliğinden hallolmuş oluyor. Biz küçük esnafın özellikle yanında beş kişiye kadar işçi çalıştıran, asgari ücretli çalıştıran esnafın sosyal güvenlik primine yapılacak destekle, doğrudan destekle bu artıştan hem korunacağını hem de asgari ücretin zamlanmasıyla esnafın da yüzünün biraz olsun gülebileceğini değerlendiriyoruz. Sadece asgari ücret konuşmadık. Esnafın çok önemli bir sorunu var. Esnafın yanında çalıştırdığı işçi yedi bin iki yüz günde emekli olurken esnaf dokuz bin gün çalışmak zorunda. dokuz bin gün çalışmak ve emekli olmak demek, yedi bin iki yüz gün varken bin sekiz yüz gün daha, altı yıl daha hem prim ödemek hem maaş alamamak demek. O prim ödemek dediğiniz şey basit bir şey değil. sekiz bin lira çıkıyor esnafın her ay cebinden sekiz bin lira çıkıyor. Ve biliyorsunuz son seçimlerde biz bunu dile getirirken Sayın Erdoğan da bu meselenin çözüleceğinin sözünü vermişti. Şimdiye kadar bu yedi bin iki yüz güne indirilmediği için her esnaf altı yıl daha en az sekiz bin lira cebinden ödemek ve en düşük emekli maaşı bile alacak olsa on dört bin beş yüz lira alacağı paradan yoksun kalmak durumunda kalıyor. yedi bin iki yüz günü doldurmuşlar. Yani yirmi iki bin lira yedi bin iki yüz ile dokuz bin gün arasında çalışan esnafın zararı oluyor. Bu noktada bir adım atılmalıdır. Verilmiş söz tutulmalıdır. Meclise en yakın yerdeyiz. Meclisin dibindeyiz. Mum dibine ışık vermez derler. Meclis de dibine ışık vermiyor gibi görülüyor. Esnafın bu çok yakıcı sorunları çözülmüyor. Tekrar tekrar söylemek isteriz ki esnafın krediye ulaşımında sorun var ve esnafın çok düşük faizli ve çok uzun vadeli kredilerle destekleniyor olması gerekir. Bu faizlerdeki artış esnafları da çok ciddi şekilde sıkıntıya sokmuş durumda. Bunun yanında bizim bir milletvekilimiz Telat Bey, Telat Dinçer, Mersin Esnaf Odası Başkanlığından geliyor. Bu çok önemli bir temsiliyet mecliste. Bizim esnafa verdiğimiz değeri gösteren bir durumdur.
Bu durumun bütün siyasi partiler açısından, esnafların mecliste temsili açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz, değerlendiriyoruz. Önümüzdeki dönemde hem beklenen parakende yasasının bir an önce çıkması için, hem dokuz bin günün yedi bin iki yüz güne inmesi açısından, hem de asgari ücret düzenlemesi ve bununla eş zamanlı yapılacak olan esnafın, küçük işletmelerin, KOBİ'lerin desteklenmesi noktasında bir dizi çalışmalarımızı meclis gündemine getireceğiz. Bu konuda tüm partilerden destek bekliyoruz. Çünkü şunu söylemek gerekir. Esnafın bir partisi yok. Her partiden esnaf var ama hepsinin ortak sorunları var. Bu sorunların çözülmesi için hemen yolun karşısındaki meclisin harekete geçmesi gerekiyor. Biz hükümete gelin esnafın elinden tutalım, esnafın elini havada bırakmayalım diyoruz. Ben bütün esnaflar adına Sayın Bendevi Palandöken'e elimi uzatıyorum ve esnafların elini kimsenin havada bırakmamasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim şöyle önde alsak da mikrofonlar biraz kapalı.
Olur. Evet. Sayın Erdoğan'a da çağrımız esnafın elini havada bırakmayalım, hep birlikte tutalım. Çok teşekkür ederim.